Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok severek yaptığım atom kurabiyesi tarifini paylaşacağım. Öncelikle yoğurdun üzerine 1,5 paket kabartma tozu eklenir. Yoğurdun üzerinde bu şekilde kabarcıklar oluşacaktır. Bir kaba 250 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ eklenir. Ardından yoğurt eklenir. Kuru incir, kuru kayısı, kuru üzüm bir kapta sıcak suda 2-3 dakika boyunca bekletilir. Ardından küp küp şekilde doğranır. Hurmanın çekirdeği alınarak küp küp şekilde doğranır. Ardından hamurumuz alabildiği kadar un eklenir. Yanlış hatırlamıyorsam 4-4,5 su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı yumuşak olması gerekiyor. Un aşamalı bir şekilde eklenmeye devam edilir. Hamurumuz yumuşak kıvam alana kadar yoğrulur. 2 su bardağı ceviz veya fındık, ben ikisini de kullandım. Kuru üzüm ve doğramış olduğumuz meyveler eklenir. Eklediğimiz ürünler hamura yedirilir.
Ceviz büyüklüğünde şekiller vererek tepsiye dizilir. Alt üst ayarında 200 derecede üzeri pembeleşinceye kadar pişirilir. Fırından çıktıktan sonra sıcakken üzerine pekmez dökülür. Şimdiden herkese afiyet olsun. Tarifimizi beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.